Evet, yanımızda Kayhan City'den Yılmaz ve Ümit var. Altınayak'tan da Hazar var yanımızda. Güzel maç oldu. Çekişmeliydi. Zor gol oldu. Belki de kalecilerin devleştiği maç oldu. Kayhan City'den başlayalım. Maçı nasıl buldunuz? Değerlendirebilir misiniz? Yılmaz ile.
Öncelikle ben karşı takımın kalecilerini ve bizim kalecimizi tebrik ederim ilk başta. Güzel güzel maçtı. Rakip takım güçlüydü. Biz de ona göre gelmiştik. İki takım içerisinde de güzel mücadeleler oldu. Hani herkese ben buradan öncelikle başarılar diyorum. Hani biz burada bu Rakipbul'da gerçekten iyi adımlarla, emin adımlarla ilerleyeceğimizi söylüyorum burada. Yani ben karşı takımı tekrardan tebrik ediyorum. Herkese başarılar.
Ümit, sen neler söyleyeceksin?
Ben bugün oynadığımız futboldan memnunum. Öncelikle gol yemediğimiz için çok mutlu oldum. Yeni yeni arkadaşlarla yeni takım kurmaya çalışıyoruz. Devamlı değişen bir takımız ama her gün üstüne koya koya oynuyoruz. Daha iyi futbolla geri dönüyoruz. 2-0'lık bir galibiyet bizi buradan mutlu gönderdi. İyi oldu. Rakip takımı da kutluyorum. Kendi performansımı da yani gün geçtikçe arttığını düşünüyorum. Gelecek maçlara bakacağız. Buradan bütün rakiplere gözdağı vermek istiyorum. Bize rakip olmak isteyen bekliyoruz. Kayhan City.
Kayhan takımına bundan sonra maçlarda başarılar dileriz. Evet, Altınayak'tan Hazar, sen neler söyleyeceksin?
Öncelikle arkadaşları tebrik ederim. Bu akşam kalecilerin maçıydı. İki takım da gayet iyiydi. Gol atan taraf onlar oldu. Tebrik ederim. İyi maç oldu. Diyeceklerim bu kadar.
Başarılar dilerim size de.